Merhabalar, ben Doktor Tuba Günebak, beslenme ve diyet uzmanıyım. İstanbul Sağlık ve Teknoloji Üniversitesi'nde öğretim üyesiyim. Bugün ideal beslenme çantası nasıl olmalı? Bunu konuşacağız. Bizim dört temel besin grubumuz var. Süt grubu, et grubu, ekmek grubu, sebze ve meyve grubu. Bu besin gruplarından her biri yer almalı. Mesela örnek bir çanta hazırlayalım beraber. Ne koyalım? Bir kere ekmek grubundan bir esmer ekmeğimiz olsun, bir sandviç yapalım örneğin. Bu sandviçin içine biraz protein kaynağı koyalım ama asla füme besin koymayalım. Hindi fümeler vesaire çocuk beslenmesi yer almamalı. Biraz peynir olabilir, biraz ton balığı olabilir. Ama ton balığında konservede değil, vakumlu pakette olanları tercih edelim. Biraz peynir olabilir. Önceki akşamdan haşlanmış, buzdolabında muhafaza edilmiş, biraz haşlanmış tavuk ya da et vesaire olabilir. Etimizi yerleştirdik. Bol sebze olmalı. Sebzeleri dilimleyerek koyduğumuzda ekmek ıslanacağı için çocuklar bundan çok hoşlanmayabilirler. O yüzden bebek domatesleri halinde beslenme çantası ekleyip bununla beraber yemelerini sağlayabiliriz. Biraz sebze opsiyonu, salatalıklar vesaire ekleyebiliriz ama dilimlemeden eklemekte fayda var. Çünkü biz sebzeleri dilimleyip saklamaya koyduğumuzda o havayla temas etmeye başladıkça vitamin ve mineral içeriği kayba uğrayacaktır. O yüzden bütün olarak koymak lazım. Sandviçimizi yaptık. Yanına sebzelerimizi koyduk. Süt grubundan da küçük bir şişe ayran ya da kefir ekledik. Su matarasını da mutlaka koyduk. Beslenme çantası hazır oldu. İştahsız çocuğun annesine babasına bakmak lazım. Örneğin anne, şimdi bir enstantane yaratalım. Anne evde karnabahar pişiriyor. Çocuk evde, baba eve girdi. Of, çok kötü kokuyor, ne pişiriyorsun yine dedi, demeyecek. Çocuk, örnek vereceğim. Yani canlı hayat öyküsü örneği vereceğim. Örneğin benim kızım teyzesinin peynir, süt, yoğurt, ayran vesaire tüketmediğini yedi sekiz yaşına kadar öğrenmedi. Çünkü biz ona bunu belli etmemek için elimizden gelen tüm çabayı sergiledik. Çocuk aynadır. Annesi babası nasıl besleniyorsa çocuk da öyle beslenir. Eğer anne baba taze yemek pişirmekten uzak duruyorsa, her akşam eve paketli yemek servis ediyorsa, çok yemek ayırt ediyorsa, süt iç diyor ama kendi süt içmiyorsa, çocuk yemek yerken anne telefonuyla ilgileniyor, çocuk da muhatap olmuyorsa, çocuk öğün saatinden ayrı tutuluyor, aile sofrasına davet edilmiyor, yemekten önce çocuğa yemek yedirilmeye çalışılıyor, aile sonra kendisi sofraya oturuyorsa, çocuk tabii ki iştahsız olacaktır. Dolayısıyla iştahsız çocukla muhatap olurken çocuk her zaman gerek sofrada gerek yemek pişirme sürecinde sürece dahil edilmeli ve aile tüm beslenme alışkanlıklarıyla çocuğa örnek olup sabırlı olmalıdır.
Büyümede yardımcı besinler özellikle proteinden zengin olanlar. Şimdi aile diyebilir ki benim çocuğum et yemiyor ya da ben ete ulaşamıyorum, düzenli sıklıkta alamıyorum diyorsa en kaliteli protein kaynağı olan yumurtaya yer vermesini öneririm. Bu çocuğun her öğününe yumurta eklenebilir daha kaliteli proteine ulaşabilmesi adına. Proteinden başka yağlar da çok önemli. Özellikle omega üç yağ asitleri. Nerede var omega üç yağ asitleri? İki farklı formda var. Bunlardan bir tanesi yağlı balıklarda varken bir tanesi de ceviz, keten tohumu, semizotu gibi besinlerde yer alıyor. Dolayısıyla yağlı tohumlar, yeşil yaprak sebzeler çocuğun beslenme örüntüsünde mutlaka olmalı. Bir de benim kendi deneyimimde sıklıkla karşılaştığım bir tablo var. Bana sıklıkla profesyonel spor yapan ama çok kısa boylu kalmış çocukları getirirler. Bu çocukları ben büyüteyim, ideal boylarına ulaşsınlar diye. Bu çocuklar doğru bir beslenme programıyla akranlarıyla aynı boya gelirler. Neden böyle oluyor biliyor musunuz? Çünkü çocuk yeterli enerjiye ulaşamadığı için evde, beslenme döngüsü içinde büyümeye harcaması gereken enerjisini spora harcıyor. Dolayısıyla çocuk sporda bu enerjiyi tükettiği için büyümeye enerjisi kalmıyor ve bu çocuk kısa boylu kalıyor. Bu çocukların dolayısıyla bir de günümüzde çünkü her çocuğun hayatında bir fiziksel aktivite var. Herkes bir spor kulübünde vesaire. O yüzden spor yapan çocukların yüksek enerji ihtiyaçları olduğunun farkında olarak ailenin ekstra destek sağlıyor olması lazım.